Öncelikle Bali'den herkese merhaba, hoş geldiniz demek istiyorum kanalıma. Bugün sizler ile yirmi üç Ağustos'taki yeni ayı konuşmak istiyorum. Burçlara etkisinden bahsedeceğim. Başak yeni ayı ile ilgili genel etkileri zaten anlatan bir videom var. Burçlara olan etkilerini dinledikten sonra hemen o videomu da eğer izlerseniz ki bitiş videosu olarak onu da koyacağım, ekleyeceğim. Önümüzdeki günlerde hatta aylarda neler olabileceğinizi, hayatınızla ilgili durumları çok daha net anlarsınız. Her zaman olduğu gibi sizlerin varlığına teşekkür ediyorum ve lütfen algoritmanın daha iyi çalışabilmesi için, sizlere daha fazla içerik üretebilmem için kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ve yorumlara yazın. Elimden geldiğince sizler için neler yapabilirim? Bunları da konuşalım sevgili dinleyicilerim. Eğer hazırsanız hemen hiç vakit kaybetmeden çayınızı kahvenizi de yanınızdaysa alıp beni dinlemeye hazırsanız hemen burcunuza göre en etkili olan bu Başak Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Sevgili Balık burcu, bu ay sıfır derece Başak'ta gerçekleşecek olan ve önümüzdeki ay tekrar edecek iki yeni aydan ilkini deneyimleyeceğiz. Bu yeni ay sizin yedinci evinizde, yani ilişkiler, ortaklıklar ve birebir işbirlikleri alanında etkili olacak. sıfır ile üç derece Balık'ta kişisel gezegenleriniz veya önemli noktalarınız varsa bu yeni ay doğrudan size karşıt açı yapacak ve sizi ilişkiler konusunda yeni başlangıçlara, yenilenmelere ve netleşmelere yönlendirecek. yedinci evdeki bu yeni ay ister romantik bir ilişkiniz olsun, ister iş ortaklığı olsun, ister bir terapi ya da danışmanlık gibi birebir ilişkileriniz olsun, yeni bağlantılar kurmak veya mevcut ilişkilerde taze bir başlangıç yapmak için fırsatları hayatınıza getirebilir. Yeni bir partner olabilir, yeni bir iş ortağı olabilir, yeni bir danışmanlık ya da bir terapist kendinize edinebilirsiniz. Bu gibi konular ön plana çıkacaktır. Bu süreç profesyonel anlamda yeni insanlarla tanışmanızı, yeni müşteri veya işbirlikleri kazanmanızı sağlayacak. Yeni ayın on ikinci evinizdeki Plüto ile yaptığı açı, bilinçaltınızdaki korkular, gizli endişeler veya geçmişten gelen bağların ilişkinizi aslında nasıl etkilediğini fark etmenizi sağlayacak. Aynı zamanda ikinci evinizdeki Satürn ve Neptün'le olan açıları ise maddi konular ve bütçe planlaması ve hatta öz değer duygunuzla bağlantılı önemli, önemli farkındalıkları da hayatınıza getirecektir. Bu dönemde ilişkilerinizin mali yönleri, işbirliklerinde para yöntemi veya gelir gider dengesi gibi konular gündeme gelebilir. Belki bir muhasebeci, belki bir mali danışman ya da terapist size hem maddi hem de manevi açıdan gerçekten güçlendirecek gibi duruyor.
Profesyonel bir destek almanız söz konusu olabilir. Bununla birlikte yeni ayın tabii ki Uranüs'le yaptığı kare açı önümüzdeki şu altı ay boyunca ilişkiler alanındaki gelişmelerin gerçekten ev ve aile yaşamınızda ani değişikliklere yol açabileceğini de gösteriyor sevgili balıklar. Ani taşınmalar olabilir, ev düzeninizde böyle beklenmedik değişimler veya belki partnerinizin yaşamındaki gelişmelerin sizin yerleşim düzeninizi etkilemesi gibi şeyler, hep bunlar mümkün olan olasılıklar. Yakın geçmişteki bir Merkür Retrosu yaşadık biliyorsunuz. Bu da ilişkilerinizde iletişim kopukluklarına ve yanlış anlaşılmaları da gündeme getirmiş olabilir. İşte bu süreçte sınırlarınızı net çizmek, kendi değerinizin farkında olmak ve karşı tarafla da dürüst, böyle açık bir iletişim kurmak ilişkilerinizi tekrar yeniden güçlendirecektir. Özellikle gelecek ayki güneş tutulmasıyla birlikte bu ilişkide dengeler eşit mi yoksa ben mi fazla veriyorum sorusunu kendinize sormanız çok olası olacak. Önümüzdeki haftalar ilişkilerde hem samimiyet hem de adalet duygusunu yeniden böyle tanımlayacağınız bir dönem olacak. Evlilik, ortaklık veya danışmanlık gibi birebir ilişkilerinizde böyle karşılıklı destek, anlayış ve netlik arayışınız daha da bir artacak. Sağlam ilişkiler bu süreçte daha da güçlü çıkabilir tabii ki. Ancak dengesiz ve yorucu bağlantılar doğal olarak bir sonlanma sürecine girecektir. Bu yeni ay size küçük ama kararlı adımlarla böyle ilişkilerde bir ilerleme, yeni başlangıçlar yapma ve geleceğinizi hatta yeniden şekillendirme fırsatı sunuyor sevgili balıklar. Mükemmeliyet arayışını böyle kapılmadan adım adım ilerlemek ve evrenin böyle size sunduğu fırsatları kabul etmek bu dönemin gerçekten en önemli mesajı olacak sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.